Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarında serin serin içebileceğimiz soğuk bir kahve yapalım. Kahvemizin ismi ICED WHİTE Chocolate Mocha. Şimdi hep beraber tarifimize geçelim. İlk önce beyaz çikolatamızı koyalım. 60 gram beyaz çikolata. Sıcak su kaynattım. İsterseniz ocakta da yapabilirsiniz bu işlemi. Beyaz çikolatalarımı parça parça böldüm. İçerisinde benmari usulü eritiyorum. Buharında beyaz çikolatalarım eriyecek. Espressomuzu da koyduk. Şimdi sıcak suyumuzu dökelim. Espressomuzu sıcak suyumuzun üzerine koyduk. Şimdi kapatıp ocakta pişirelim. Evet, kahvemiz hazır olurken biz de beyaz çikolatalarımızı karıştıralım. Beyaz çikolatamız da eridi, hazır. Böyle güzelce karıştıralım ki içerisinde pütürcükler oluşmasın. Kahvemiz hazır olunca içerisine dökeceğiz ve bu kapta ikisini beraber karıştıracağız. Kahvemiz de hazır oldu. Şimdi beyaz çikolatamızla karıştıralım. Kahvemizi döktük. Hemen beyaz çikolatayla beraber karıştırıyoruz ki çikolatamız içerisinde donmasın. Güzelce bunu karıştıralım. Bardaklarımıza buzlarını atalım. Buz miktarı size kalmış. Nasıl isterseniz. Süt koyalım. Şimdi kahvelimizi koyalım. Evet, kahvelerimiz hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kahvemiz hazır. Şimdi bir tadım yapalım. Oldukça güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.